kırk hatimli şifalı aşurelerin dağıtımı Afyonkarahisar Belediyesi tarafından bu yıl ilk kez Mevlevi Türbe Cami yerine Zafer Meydanı'nda gerçekleşti.
Yadigar dört yüz asıra, asırlar boyunca çıkmadı Serhat. Doğudan batıya, Yemen'den Irak, duyarak bakışan gözler görüyor. Babylon kapıdan şehre giriyor.
Belediye Başkanımız Sayın Burcu Köksal'a rahatsızlığı nedeniyle hastanede serum tedavisi uygulandı. Bu nedenle aramızda bulunamıyor. Sizlere kalbi selam ve muhabbetlerini iletiyor. Kendisine bu vesileyle bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Afyonkarahisar tarihiyle yetiştirdiği ilim ve devlet adamlarıyla eşine ender rastlanacak bir şehir. Bu mahallelerde doğan, büyüyen, yöneten ilim ve devlet adamları şehrimize olduğu kadar tarihimize ve kültürümüze de hizmet etmişlerdir. Bugün Afyonkarahisar'ın beş yüz yıl öncesine dayanan köklü geleneklerden biri olan kırk hatimli şifalı aşure dağıtım etkinliğinde sizlerle birlikte olmanın sevincini yaşıyoruz. Hazreti Mevlana'nın yedinci kuşak torunlarından Sultan Divani Hazretlerinin başlattığı kırk hatimli şifalı aşure geleneğini sürdürürken Sultan Divani ve Mevlana Hazretlerini de rahmet ve minnetle anıyoruz. Aşure kültürümüzde birlik, beraberlik ve paylaşmanın en güzel sembollerinden biri. Farklı malzemelerin bir araya gelerek oluşturduğu bu lezzetli tatlı aslında hepimizin bir arada daha güçlü ve daha zengin olduğumuzun bir göstergesidir. Bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hep birlikte el ele vererek daha güzel yarınlara yürümek dileğiyle, aşuremizin manevi huzurumuzu, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmesi dileğiyle afiyet olsun diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Bugün milletimizin inanç dünyasında müstesna bir yeri olan sabrın, şükrün, paylaşmanın ve kardeşliğin sembolü olarak asırlardır yaşatılan köklü bir geleneğimiz olan Aşure Günü vesilesiyle toplanmış bulunuyoruz. Muharrem ayının onuncu gününe tekabül eden bu mübarek gün, İslam tarihinin en hazin hadiselerinden biri olan Kerbela vakasının yıl dönümüdür.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu müstesna gün vesilesiyle yayınladıkları mesajlarında Şah-ı Şehidan Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve yetmiş iki yol arkadaşını şehadetlerinin bin üç yüz seksen altıncı yıl, yılında rahmetle, kemali hürmetle yad ediyorum ifadeleriyle milletimizin ortak hafızasına ve ulvi değerlerine vurgu yapmışlardır. Bu anlamlı sözler ortak tarihimizin bize yüklediği kardeşlik hukukunu ve medeniyetimizin taşıdığı yüksek ahlaki ilkeleri hatırlatmak bakımından son derece kıymetlidir. Aşure bu birlik ve beraberlik anlayışının sofralardaki sembolüdür. Farklı tatların bir araya gelerek oluşturduğu uyum, toplumsal ahengin de bir yansımasıdır. Paylaşmanın, kardeşlik hukukunun ve gönül köprülerinin yeniden kurulduğu bu gelenek, milletimizin vicdan ve kültür dünyasında özel bir yer tutmaktadır. Afyonkarahisar Valimiz Sayın Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı'nın destekleriyle ilimiz genelinde Afyonkarahisar İl Müftülüğümüz öncülüğünde düzenlenen etkinliklerle yirmi camimizde ve on dokuz Kur'an kursumuzda gerçekleştirilen Muharrem ayı ve Aşure Günü programları vasıtasıyla on bir bine aşkın vatandaşımıza ulaşılmış, birlik, beraberlik ve paylaşma kültürümüz bir kez daha en güzel şekilde yaşatılmıştır. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürütülen Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda bu köklü manevi mirasımızı yaşatmak, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daha da güçlendirmek hepimizin müşterek sorumluluğudur. Bu vesileyle Aşure Günü'nün milletimize ve tüm insanlığa sağlık, huzur ve bereket getirmesini diliyor. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen Afyonkarahisar Belediye'miz ve diğer katkı sunan kurum ve kuruluşlara ve kişilere teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Afiyet olsun.
Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve selam Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerin ruhlarına, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebeû tabiinin ruhlarına, ahir akibetimizi hayır eyle, ahir akibetimizi hayır eyle.
Gösterdiğiniz için her birinize teşekkür ediyor. Afyonkarahisar Belediyesi olarak.